Arkadaşlar ben az önce videoyu kapattım. Part 2. Ağlayacağım. Şortumla uyumlu. Çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Sinirlendim. Nefret ediyorum videoların böyle kapanmasından. Tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Ama artık her şey koyuldu. Çekmek yok. Beni sinirlendirmeyin. Yukarı çıkacağız. Tokalarımı alıp. Part 2 yapmak zorunda kaldım. Ağlayacağım. Bir kere de video tek çıkmıyor ya. <laughs> Böyle. Öykü. Bir şey değil mi? Öykü. Modum düştü. Sinirlendim ya. Şimdi şuradan böyle bir şey. Bundakileri de dökelim. Şöyle kendim yaptım. Bunu atacağız. Şöyle. Bunu da at. Şimdi buna şunu alıyorum. Bu şu şöyle olmasaydı çok güzel olacaktı. Sonra bu. Ay bunlar ölçünün ki. Şununla şunu ölçünün. Bu da ölçünün. Bu da ölçünün. Bu da. Bu da. Bunların hepsini ölçünün tarafına atacağım. S A ne alaka? Neyse bunu da şöyle koyalım. Böyle bir bileklik. Yine böyleli bileklikler. Bilekliklerin hepsini şöyle koyalım. Şöyle. Hepsini koyduk. Şunları da anneme kakao bakın. Okey. Öf ya ya. Neyse bunları da odaya götüreyim. Part 2. Sinirliyim. Neden böyle bir şey oldu? Düzgün dur kamera. Allah. Hı. Eşyaları koyalım. Bütün modum düştü ya. Neden böyle oldu? Nefret ediyorum. Koyalım.
Bitti. Burayı kapatıyoruz artık. Ay. Neyse arkadaşlar. Artık yaptık bavulumuzu. Size de elveda diyeceğiz. Öyküyü bekliyorum. Bu arada orada vlog çekelim mi onu söyleyin. Bu videonun yorumlarına yazın çünkü ona göre yani vlog çekeceğiz. 4-5 gün kalacağız orada. Öykü gel. Videoyu kapatacağız artık. Ay Öykü hala bana kıyafet getiriyor. Yer yok.
Ama
Tamam arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve şöyle diyeyim. Nasıl diyeyim? Orada vlog çekmemizi istiyorsanız da yorumlara yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.